Maya hazır mısın?
Evet.
bir, iki, üç deyince bebişlerimizi açacağız, tamam mı? Ben bunu açacağım. Dur. Hadi sen de bakayım Maya Cry Babies'i açacaksın. bir, iki, üç. Attık. Aa, sen çok uzağa attın. Bak. Neniko yüzüyor.
Bebekler ağladı. Şimdi sıra bende.
Hayır sen atlama, gel. Gel ben sana yardım edeyim. Gel elinden tutayım seni. Düşersin. Atlama sakın. Atlama Maya. <laughs> Burnun tutuyor. Gel buraya. <laughs> Düşersin. Hadi otur bakalım. Otur. Ayağını sokma öyle, gel. Ben seni hop yaptırayım, gel.
Bakın arkadaşlar benim patiklime.
Evet, deniz kızlı patikleri var Maya'nın. Gel bakalım. Hop. <gasps> Bak Cry Babies nereye gitti?
Ayrı yüzü ayrı, yüzü ayrı.
Evet, ailenin patikleri vardı, yırtıldı. Yeni alacağız şimdi değil mi Maya'cığım? Neliko yüzmeye hazır. Sen de hazır mısın Maya?
Evet.
Hadi o zaman atıyorum. Bir, iki, üç. Attık. Bak yüzüyor. <laughs>
Ne yapıyorum ben? Gılı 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 gılı.
Hadi gel sen de yüzmeye çalış bakalım. Tutun kenardan.
Hadi.
Ha, gel çıkartalım bunu, gel. Büyük oldu bu sana. Tamam. Hadi gel bakalım sen de yüzmeye çalış birazcık. Aferin Maya. Ama ayaklarını biraz daha havaya kaldırıp öyle çekmen lazım. <laughs> Ne yapıyorsun? Beni mi ıslatacaksın?
Evet.
Bak ama ben ne getirdim?
Oh.
Maya'nın yepyeni yüzen bebeği.
Ay,
Hadi basalım bakalım karnına, çalışsın Maya. Bas yüzsün bebeğin.
Aa!
Gidiyor. <laughs>
Gidiyor, gidiyor.